Futbol Plus ekranlarından herkese mutlu günler değerli futbol severler. Bugün sevgili Sercan Kenanoğlu ile birlikteyiz ve Fenerbahçe'nin gündemini konuşacağız. Sercan hoş geldin.
Hoş bulduk Murat.
Teşekkür ediyorum Sercan. Ee, şimdi Fenerbahçe'nin transferde e, hızlandığını görebiliyoruz ki zaten Krunic ve Bonucci transferleriyle birlikte e, buraya hamleler yapılmıştı. Şimdi biraz hücumda Fenerbahçe'nin hamle yapacağını söyleyebiliriz ki burada Erencan Yardımcı ismi çok fazla gündeme geldi. Saldanha ismi çok fazla gündeme geldi. Yine farklı hem yerli isimler vardı hem de tabii yabancı, özellikle dış basında çıkan isimler de vardı. İstersen hücum transferiyle başlayalım, sonrasında diğer pozisyonlara geçeceğiz.
Tabii e, geçtiğimiz günlerde İsmail Kartal'ın da birkaç açıklaması olmuştu. Özellikle yerli bir forvet istediğine dair. Fenerbahçe yönetimi de bununla ilgili çalışmalarını sürdürüyor. Erencan Yardımcı da bu isimlerden biri açıkçası ama transferi gerçekten zor. Çünkü Avrupa'da önemli takımların radarında olan bir oyuncu ve bonservis, istenilen bonservis sekiz milyon euronun üstünde. Burada Fenerbahçe bu rakamı verebilir mi? E, bu biraz soru işareti. Hem aynı zamanda Erencan Fenerbahçe'yi tercih eder mi? Bu da soru işareti. Çünkü Erencan geldiği zaman önünde Batshuayi ve Edin Dzeko var. Bu iki önemli ismi geçmesi biraz zor gözüküyor. Fenerbahçe'de dediğin gibi Saldanha ismi de gündemde. Fenerbahçe en son oyuncunun takımı Partizan'a altı milyon euro teklif etmişti. Ancak bu teklifi geçtiğimiz günlerde yükseltti. yedi buçuk milyon euro bandına yükseltti. E, artık ben bu transferin bitme noktasına yavaş yavaş geldiğini düşünüyorum. yüzde altmışlarda görüyorum açıkçası. Yani yedi buçuk veren sekizi verir ve bu transferi bitirir gibi gözüküyor. Saldanha İsmail Kartal'ın çok istediği bir oyuncuydu Murat. Ee, ve Fenerbahçe Saldanha'yı sadece forvet olarak değil, aynı zamanda sol açık olarak da düşünüyor. Sol forvet olarak da düşünüyor.
Evet, Fenerbahçe'de transfer gündemi sadece tabii bu isimlerle kalmıyor ki Pape Gueye ismi senin de bildiğin üzere gündeme gelen oyunculardan biri. Aslında Krunic geldikten sonra oraya bir transfer daha olması çok beklenmiyordu ama belki de Fred'in sakatlığından dolayı Fenerbahçe orta saha gündemine tekrar döndü ve Marsilya'dan Pape Gueye'yi gündemine ekledi.
Şimdi Pape aslında Fenerbahçe'nin hep geniş listesinde olan bir oyuncuydu. Ancak e, senin de dediğin gibi Fred'in sakatlığından sonra bu isim tekrardan gündeme geldi. Oyuncunun sözleşmesi sezon sonunda bitiyor. E, devre arasında makul bir fiyata bu transfer bitebilir. Fenerbahçe oyuncu istiyor. Şimdi bunu neden istiyor bu transferi? Neden bir orta saha istiyor? Bunu açıklayalım aslında. Şimdi Fred gitti. Bu bir. İsmail'e de teklifler var. Belki Fenerbahçe Pape'yi alıp orada İsmail'i yollayabilir. Böyle de bir e, değişim, dönüşüm Fenerbahçe orta sahasında olabilir. E zaten Zajc'la yollar ayrılacak. Bir anda orta sahada bir boşalma olacak. Fenerbahçe buradaki boşalmayı da bu şekilde değerlendirmek istiyor.
E, bu oyuncu olmazsa da Fenerbahçe'de geniş bir oyuncu havuzu var. Başka alternatiflere de ileriki günlerde gidecekler. Bunu net bir şekilde söyleyebilirim. Fenerbahçe'de orta saha gündemi kesinlikle var.
Evet, aslında forvet transferini konuştuk Sercan. Hem Erencan Yardımcı hem de Saldanha ile alakalı gelişmeleri aktardın ama Fenerbahçe'nin gündemine sürpriz bir şekilde Serdar Dursun da eklenmiş oldu ki aslında Fenerbahçe'den ayrılık e, günlerine de tekrar şöyle bir düşündüğümüzde yani bir kesim ayrılmasını çok olumlu karşılamadı. E, alternatif olarak takımda kalması da isteniyordu. Ama bir kesim de ayrılmasını doğru bulmuştu. Şimdi tekrardan gündeme geldi ki aslında İsmail Hoca'nın da e, yerli forvet açıklamasından sonra gündeme gelmesi de çok doğaldı. Sen ne düşünürsün? Yani Serdar Dursun Fenerbahçe'ye geldiği takdirde Umut Nayir'in e, üzerine çıkar mı katkı açısından? Bunu sormak istiyorum öncelikle. Sonrasında da Serdar sence e, işte Dzeko'nun yokluğunda veya Dzeko ile birlikte oynayabilecek e, doğru forvet mi?
Şimdi şunu söylemek lazım. Fenerbahçe kesinlikle Serdar'la ilgileniyor. Yani Serdar'la bir temas var. Bunu net bir şekilde zaten yaklaşık iki hafta önce söyledik Futbol Plus ekranlarında. Ama şimdi bana mantıklı gelmiyor bu transfer. Çünkü yaz ayında neden Serdar'ı yolladın, neden Umut'u aldın? E şimdi neden Umut'u yolluyorsun, neden Serdar'ı istiyorsun derler. Yani burada ben mantıklı bir transfer hamlesi olarak görmüyorum Serdar Dursun'u. Evet, yani şöyle bir şey var. Serdar Dursun yedek oturur, ses çıkarmaz. E, oyuna girdiği zaman katkısını verir. Evet, okey ama yani madem bu kadar yerli bir forvet ihtiyacı varsa o zaman ben Serdar Dursun'a gitmem. Daha iyi alternatifler varsa onları değerlendiririm. Aynı zamanda Serdar Dursun yani taraftarla da arasının çok iyi olduğunu söyleyemem. Yani taraftarla da e, arası pek iyi olmayan bir Serdar Dursun var. Yani bu transfer nasıl olur, e, nasıl katkı sağlar Fenerbahçe'ye? Aklımda soru işaretleri var Murat.
Şimdi biraz da tabii yayınımızın sonuna gelirken Edin Dzeko'ya da değinmek istiyorum. Özellikle son haftalarda işte oyundan alınması, oyundan alındığında verdiği tepki, performans olarak evet yani yine elinden geleni yapıyor ama hani o ilk geldiği o rüzgarı sanki biraz kaybetti gibi. Dzeko'yu da sormak istiyorum. Yani acaba bu forvet transferi Dzeko'nun da performansını yükseltir mi?
Şimdi Edin Dzeko otuz yedi yaşında. Yani bunu unutmamak lazım ve yoğun bir maç temposu var. Hafta içi maçları, hafta sonu maçları çok ard arda gelmeye başladı. Doğal olarak da Edin Dzeko yorgun şu an ve bu da sahaya yansıyor. Taraftardan bazı tepkiler var özellikle sosyal medyada, ancak ben bunların gereksiz olduğunun kanaatindeyim. Bu adam gol kralı, bu adam Fenerbahçe'ye birçok maç kazandırdı. Yani bir iki maç kötü oynadı diye bu adamı silmemek lazım. Evet, Batshuayi oyuna girdiği zaman katkı veriyor ama Edin Dzeko Bu takımın oyun organizasyonunun ana noktası, can damarı diyebilirim. Edin Dzeko oyundan çıktığı zaman veya oynamadığı zaman Fenerbahçe'nin oyunu tamamen değişiyor. Bu da Edin Dzeko'yu takım için vazgeçilmez kılıyor. Aynı zamanda kaptan olarak sahada olduğu süre boyunca liderliğini de yapıyor. Böyle büyük önemli bir oyuncu, böyle bir karakteri Fenerbahçe kati surette küstürmemeli açıkçası. Evet, Edin Dzeko dinlendirilmeli. Özellikle önümüzdeki maçta İsmail Kartal'ın Dzeko'yu kulübeye çekmesini bekliyorum. Bu şekilde Edin Dzeko önümüzdeki haftalarda daha verimli kullanılabilir. Aynı zamanda şunu da eklemek istiyorum. Elinizde Batshuayi varsa birazcık da Edin Dzeko ile Batshuayi'yi verimli kullanabilirsiniz. Çok fazla Edin Dzeko'ya yük bindiğini düşünüyorum forvet bölgesinde. Batshuayi'nin Dzeko'nun yokluğunda Dzeko'nun yokluğunu ve eksilerini kapatabilecek bir forvet olduğunu düşündüğüm için birazcık İsmail Kartal'ın Dzeko'yu dinlendirebileceğini, dinlendirmesi gerektiğini düşünüyorum açıkçası.
Sercan, son olarak Batshuayi dedin. Batshuayi'den bahsettin ki Crystal Palace'ın da Batshuayi'ye altı milyon euroluk bir teklifi olduğu konuşuluyor. Olası Batshuayi ayrılığı Fenerbahçe forvet hattını nasıl etkiler?
Şimdi e, Batshuayi aslında son dakikada kaldı Fenerbahçe'de, gidiyordu. Ancak e, şu an İsmail Kartal'la da arası iyi, oyuncularla da, takım arkadaşlarıyla da arası iyi, taraftarla da iyi ve sahada olduğu zaman performans veren bir Batshuayi var. Evet, sezonun e, ilk bölümünde küskün, e, yedek kaldığı için birazcık sistemli bir Batshuayi vardı. Oyuna girdiği zaman biraz umursamazdı ama o Batshuayi'den eser kalmadı. Fenerbahçe ile sezonu tamamlayıp şampiyon olmak istiyor. İsmail Kartal da oyuncuya güveniyor. Onu yollamak istemiyor. Yani on milyon euronun üstünde bir teklif gelmezse ben Batshuayi ile yollara devam edileceğini düşünüyorum. Ha, olursa Batshuayi giderse oraya e, ben Weghorst ismini vermek istiyorum. Weghorst tarzında bir oyuncuya ihtiyaç olduğunu düşünüyorum. Çünkü Dzeko'nun yokluğunda Dzeko'nun tipik özellikleri ne sahip bir oyuncunun e, onun boşluğunu doldurabileceğini düşünüyorum Murat.
Sercan, çok teşekkür ediyorum değerli yorumların ve aktardığın tüm bilgiler için. İzleyicilerimize teşekkür ediyoruz. Onlar da yayın bittikten sonra yorumlar kısmına Fenerbahçe'nin transfer gündemiyle alakalı yorumlarını, düşüncelerini yazabilirler. Onları da biz önümüzdeki yayınlarda tekrardan konuşuyor, değerlendiriyor olacağız. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.